Şimdi dönelim Moskova'ya. Eşref Yalınkılıçlı bizimle birlikte. Eşref, bu iddianın ve tartışmanın ayrıntıları sende.
Evet Nilgün Balkaç, Birleşik Devletler'le Rusya arasında sürekli aslına bakarsanız her gün karşılıklı ithamlar, suçlamalar ve askeri anlamda, askeri güvenlik anlamda birbirini suçlayıcı ifadeler iki taraftan da, iki başkentten de açıklamalar yapılıyor. Rusya tabii ki suçlamaları, batıdan gelen suçlamaları reddediyor. Ancak bugün özellikle Savunma Bakanı Sergey Shoigu yapmış olduğu açıklamada NATO'nun ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya sınırlarında artan askeri varlığına dair kendi konvansiyonel güçlerimizi ve nükleer caydırıcılığımızı arttırmak durumundayız diyerek Rusya'nın pozisyonunu savundu. Dün Shoigu biliyorsunuz Çin Savunma Bakanı'yla bir görüşme yaptı. Wang Weng'le bir görüşme yaptı ve o telekonferans görüşmede özellikle Amerikan tarafının Rusya sınırları yakınlarında 30 uçuş gerçekleştirdiğini, 10 stratejik bombardıman uçakla beraber nükleer saldırı tatbikatı yaptığını iddia etti. Bunun da bu 30 uçuşun geçen senenin aynı ayına göre bu yıl Kasım ayında 2,5 kat artış anlamına geldiğini söylüyor ve NATO'nun Rusya sınırlarında artan askeri varlığından Rusya'nın, Moskova'nın rahatsız olduğunu söyledi Sergey Shoigu. Durumu iki tarafın genelkurmay başkanları dün telefonda görüştü. Aslına bakarsanız Valery Gerasimov ve Mark Milley telefonda görüştüler ve özellikle askeri çatışma olasılığını en aza indirmek için iki tarafın iletişim halinde kalacaklarına dair bir açıklama yapıldı Savunma Bakanlığı'ndan. Dolayısıyla Rusya Amerika'yı suçluyor ancak Batı başkentlerinden gelen açıklamalarda ise Rusya suçlanıyor. Rusya'nın özellikle Doğu Ukrayna sorununu kendi lehine askeri bir güç kullanarak çözme ihtimalinden bahsediliyor. Hem Londra'da yapılan açıklamalarda hem de Washington'da yapılan açıklamalarda ki az önce de İngiltere Dışişleri Bakanı Truss bir açıklama yaptı ve Rusya'nın Ukrayna'ya saldırma olasılığının Rusya için bir ölümcül bir hata olacağı şeklinde bir açıklama yaptı ve Moskova'yı bir kez daha uyardı Batı başkentleri. NATO biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Moskova'yı uyarmıştı ve Rus askeri varlığının 90 binden fazla asker yığdığını Ukrayna sınırlarında ve Kırım Yarımadası'nda. Ancak Rusya'dan gelen açıklamalarda da dün özellikle Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü, Ukrayna'yı işgal etmek, Doğu Ukrayna'da askeri güç kullanmak gibi bir planımız yok dedi. Batı'dan gelen Rusya'ya karşı bu tür ithamların özellikle Ukrayna'yı askeri olarak desteklemek, NATO'nun bölgedeki varlığını arttırmak için bir meşruiyet zemini yaratmak ve Rusya'ya karşı bir kampanya yürütmek, karalama kampanyası yürütmek olduğunu söyledi. Dolayısıyla Rusya suçlamaları kabul etmiyor. Bugün de yapılan açıklamalarda özellikle Shoigu, NATO'nun askeri varlığının arttırılması üzerine biz de dedi kendi sınırlarımızda askeri caydırıcılığımızı, özellikle nükleer kapasitelerimizi arttırmak zorundayız diyerek kendileri savundu.